Arkadaşlar merhaba. Tom'dayız gene bugün. Ee, Tom yanında küçük bir robot.
Ah!
<laughs> Mustafa robotu bozdun.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Mustafa robotu bozdu. Hayır, kedi Tom'a vurmuyoruz. Onu seviyor. <laughs> Arkadaşlar kedi Tom'un kafasına piyano düştü. Seni seviyoruz Tom. Aa, seveceğiz böyle. Kedi hayvanları seveceğiz. Robotu bozuyoruz gene. Mustafa robotu bozdu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Televizyonda ne var? Televizyonda diğer kedilerin reklamı çıktı. Ne yapacağız şimdi Mustafa? Bak burada bir sürü görev var. Karnı tok mu? Biraz oyun oynamak istiyor olabilir. Karnı azıcık acıkıyor, tuvaleti tamam, uykusu da tamam. Yapacak bir şey yok. Hoppala. Hoppalamaca. Buna biraz daha dövsene bunu. Bak bir şey kazanıyormuş.
Bir şey.
Patlattık. Dörtte dört yaptık. Aa, ödülünü al. Alalım ödülü. Tamam aldık ödül neymiş?
Nedir?
Çevir. Ödül geliyor, ödül geliyor, ödül geliyor, ödül geliyor. Aa, kediye gözlük kazandık.
Akim gitti gözü kadık.
Nasıl, güzel mi gözlüğü?
Güzel.
Taksın mı? Hadi bakalım Mustafa.
Ah bak.
Bu gözlük de güzel. Arkadaşlar kediye...
Bu da gözü.
Oo, bu da güzel. Parti güneş gözlüğü.
Bak.
Oo, bu çok havalı bir gözlükmüş.
Bak. Düz, düz,
Zız, zız. Evet, Robocop gözlüğü. Zız, zız. <laughs> Aa, bu da bir Robocop gözlüğü. Bunu da beğenmiş. Kıyafetini de seçelim.
Ah koşardı.
Ah, evet, korsan oldu.
Aa bak ifade.
Evet, itfaiyeci oldu.
Aa pis oldu.
Evet, polis oldu. Kaptan.
Aa kaptan.
<laughs> Kaptan oldu.
Aa aksel oldu.
Asker oldu. Kaşif kıyafetiymiş ama askere de benziyor.
Aa
Uçak kullanıyor. Pilot oldu.
pet oldu.
Ya.
Aa bak.
Astronot.
Atıyor.
<laughs> Ya yerim ben seni.
Aa bak.
Süper kahraman.
Süper kanadan.
<laughs> Pilot.
Aa bak. Pilot.
<laughs> Çok iyi.
Aa bak.
Bak yatçı ya, böyle marina kıyafeti.
Aa bak.
Beyaz takım elbise giydi.
Yanmasıydı.
<laughs>
Aa bak.
Cowboy.
Kovboy.
Hı hı.
Aa.
Kötü çocuk kıyafetiymiş. Ne alaka?
Yok ya.
<laughs> Başka?
Bası de.
Başka.
Bası yok.
Başka yok. Çıktık buradan.